Tarımı, sanayisi, ihracatı ve turizm potansiyeliyle Mersin, Türkiye ekonomisine katkı sağlayan en önemli illerden biri. Sadece bununla kalmıyor. Orta Doğu'dan Asya'ya, Avrupa'dan Amerika'ya, Afrika'dan dünyanın en uç noktasına kadar mal gönderen, mal temin eden önemli bir lojistik merkezi Mersin. Peki bu yılın altı ayında neler oldu? İşte bunları birazdan izleyeceksiniz. Ama şunu unutmayalım. Bu yılın altı ayı Covid on dokuz denilen salgının etkisinde geçti. Tüm dünya ve Türkiye ekonomisi bundan etkilendi. Doğal olarak Mersin de bundan etkilendi. Ancak Mersin esnek üretim yapısı, firmaların dayanıklılığı ve insanımızın çalışkanlığı sayesinde potansiyelini sonuna kadar kullandı. Sosyal dengelerini bozmadan hala Covid'e karşı, salgına karşı mücadeleye devam ediyor. İşte Mersin'in ilk altı ay rakamları.
Mersin'de yılın ilk yarısında ihracat yıllık bazda yüzde iki artarak bir virgül beş milyar dolara ulaştı. Geçen yıla göre hızını kesen bu artışta giyim eşyalarının imalatı, başka yerde sınıflandırılmamış makine ve teçhizat imalatıyla gıda ürünleri imalatı sektörlerinin ağırlıklı etkisi oldu. Söz konusu dönemde en fazla artışsa tarım ve hayvansal üretimle fabrikasyon metal ürünleri imalatı grubunda yaşandı. İlk yarıda Asya ülkeleri ihracatın en fazla daraldığı, Avrupa ülkeleri ise en fazla genişleme kaydedildiği ülke gruplarıdır. Kentte iki bin on dokuz yılının ilk yarısında ithalattaki azalış, iki bin yirmide yerini yüzde dokuzluk artışa bıraktı. bir virgül dört milyar dolar seviyesine ulaşan ithalatta kok kömürü ve rafine edilmiş petrol ürünleri, gıda ürünleri öne çıktı. Bu dönemde ithalatta Afrika hariç tüm ülke gruplarında artış gözlendi. Yılın ilk yarısında kentte liman başkanlıkları bazında elleçlenen yük trafiği, ithalat yüklerindeki artışın etkisiyle yüzde altı yükselerek yirmi bir milyon ton seviyesine ulaştı. Mersin serbest bölgesinde ticaret hacmi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on sekiz azalarak bir virgül iki milyar dolara geriledi. Haziran sonu rakamlarına göre bölgede firma sayısında değişim gözlenmezken istihdamda yüzde üçlük artışla dört yüz on üç firmada on bin altı yüz doksan beş kişiye istihdam sağlandı. Üretimin öncü göstergesi sanayide enerji tüketiminde geçen yılın ikinci yarısında başlayan toparlanma eğiliminin iki bin yirmi yılının ilk çeyreğine kadar devam ettiği gözlense de ikinci çeyreğin ilk iki ayında aylık bazda azalış gözlendi. Enerji tüketiminde geçen yılın ilk beş aylık dönemine göre yüzde otuz birlik artış kaydedildi.
Kente kurulan şirket ve kooperatif sayısı yüzde on dokuz, gerçek kişi ticari işletme sayısı yüzde kırk dokuz arttı. Geçen yılın ilk yarısındaki azalış bu yıl yerini artışa bıraktı. Kapanan ve tasfiye halindeki şirket ve kooperatif sayısı iki bin on dokuz yılının ilk yarısına göre sırasıyla yüzde elli altı ve yüzde yirmi üç artarken, kapanan gerçek kişi ticari işletme sayısı yüzde kırk yedi azaldı. Geride kalan ilk altı ayda konut satışları yüzde otuz üç artarak on sekiz bin beş yüz otuz üçe yükseldi. Bu artışta ipotekli satışlar etkili oldu. Söz konusu dönemde beş bin iki yüz on altı konut ilk defa satılırken ikinci el konut satışlarında on üç bin üç yüz on yedi konut el değiştirdi. İç talepteki hareketliliğin önemli göstergelerinden biri de otomobil satışları. Mersin'de yılın ilk yarısında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı, otomobil ve motosiklet satışlarının etkisiyle geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde yirmi dokuz artarak yedi bin sekiz yüz yetmiş yediye ulaştı. Teşvikli yatırımlarda yılın ilk yarısında geçen yılın aynı döneminin üzerinde seyir izlendi. Bu artışta komple yeni yatırımlar etkili oldu. Belge adedi bazında öne çıkan sektörlerin başında tarım ve imalat sektörü yer alırken, söz konusu projelere öngörülen yatırım tutarına göre ise enerji sektörü öne çıkmaktadır. Yılın ilk altı ayında bütçe geliri yüzde on sekiz artarak yedi virgül dokuz milyar lira seviyesine ulaştı. Harcamalarsa yüzde dokuz artarak beş virgül bir milyar lira olarak gerçekleşti. Mersin, Türkiye genelinde toplam vergi geliri tahsilatıyla sahip olduğu yüzde bir virgül yetmiş altılık payla beşinci sırada yer aldı. İş gücü piyasasında iki bin on dokuz yılının ilk yarısına göre açık işlerde, işe yerleştirmelerde azalış gözlenirken, işsizlik ödeneğine başvurular Nisan ayında yılın en yüksek seviyesine ulaşsa da ilk altı ayda yıllık bazda azalış kaydedildi. Yılın ilk yarısında Mersin'de protesto edilen senet tutarıyla karşılıksız çek tutarında azalma gözlendi. Protesto edilen senet tutarı yıllık yüzde elli üç, karşılıksız işlemi yapılan çek tutarı ise yüzde altmış üç azaldı. İlimiz nakdi kredi hacmi iki bin on dokuz Haziran dönemine göre yüzde otuz ikilik artışla kırk virgül dört milyar lira seviyesine genişledi. Söz konusu dönemde mevduat hacmi yüzde kırk artışla otuz sekiz virgül iki milyar liraya ulaştı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası.